Herkese doğum günüm için bazı hazırlıklar yapıyorum. Part 4'ten merhabalar canlarım. Moral bozmak yok. Nazar. Kesin nazar doğum günüm olduğu için. Neyse, sinirim bozulmuyor. Dediğim gibi, gösterdiğim gibi en son ben öyle devam etmek yerine şöyle bunları üst üste koyacağım. Çünkü öyle daha kolay oluyor. Daha yeni keşfettim. Böyle koyup buradan şöyle şuradan üçgen üçgen kesiyoruz. Böyle. Böyle. Tamam. Bunları böyle şimdi üst üste koyacağım. Kenarları böyle kesilmemiş olduğu için şöyle bunlar açılıyor. Ama yine tam oluyor neredeyse. Ama biraz büyük oluyor sadece. Tamamdır. Şimdi iç harcını canlarım nasıl dolduruyorum yeniden göstereceğim. Annemler şimdi dışarıda pastam için gıda boyası falan alacak o. Annem. Şimdi bu kadar koyuyoruz canım. Canlarım. Fazla bile oldu bu. Ondan sonra gösterdiğim gibi yanlardan katlıyoruz. Ve böyle şöyle çekelim. Su yapalım. Tamam. Yapıp geliyorum bunların hepsini canlarım. Evet canlarım, hepsini sardım. 6 yufkada gitti. Hepsi bitti sonunda. Şimdi güzelce dolaba götürdüm onları. Annemler dışarıda. Ben de onların birazdan yanlarına giderim. Evde tekim zaten. Belki giderim. Gıda boyası falan alacağım pastam için. Pastamı da bugün yapacağım. Ayrıca bugün çikolata parçacıklı kurabiye de yapmayı düşünüyorum. Evet canlarım, şu an akşam oldu. Saat akşam 20.41 şu anda. Ve şimdi ben kurabiyemi yapacağım. Dışarı gittim, ben balon aldım doğum günüm için. Gıda boyası aldım. Ondan sonra pastam için 12 yazılı mum aldım. Daha neler neler. Şimdi sizlerle birlikte kurabiyemi yapacağız. Annem de pastamı yapacak canlarım. Sonrasında anneme yardım edeceğim. Onu da çekeceğim. Hadi o zaman kurabiyeyi yapmaya başlayalım. Şimdi canlarım, geçen pudra şekerinin hepsini bitirmiştim. Gittim bugün yeni pudra şeker aldım. Hemen kestim. Evet canlarım, şeyimize, yoğurma kabımıza 200 gram tereyağımızı aldık. Şimdi de canlarım 1,5 su bardağı pudra şeker ekleyeceğim. Ama bu bardak kupa olduğu için, büyük olduğu için, bunun kendisi zaten o kadar olduğu için bundan bir bardak ekleyeceğim. Siz normal su bardağı kullanarak 1,5 su bardağı ekleyin pudra şekerini. Part 4'te, part 5'te.